Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben resim çiziyorum arkadaşlar. Bunu sizlere de göstermek istedim. Hemen burayı da boyayıp gelelim. Arkadaşlar biraz dışına kaçırarak boyadım ama bu önemli mi değil. Silebilirim arkadaşlar. Şimdi devamını çekeceğiz hemen. Arkadaşlar buraları pembeye boyayacağız. Buraları başka bir renge boyayıp geliyorum. Arkadaşlar buralarını da kahverengiye boyadım. Umarım videolarımı seviyorsunuz ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da diyeyim. Şimdi burasını boyamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük Donald'ımız olmaya başlıyor. Arkadaşlar Donald'ım bu şekilde oldu. Buralarını beyaz istiyorum. İsterseniz siz de benim beyaz bıraktığım yerleri siz boyayabilirsiniz ama arkadaşlar. Hiç fark etmez. Bu arada size ortalığı göstereyim arkadaşlar. Şimdi bana kesinlikle kızmayın. Dağınık biri değilim. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar ortalığın haline bakar mısınız? Daha yeni canlı dersten çıktım arkadaşlar. O yüzden odamın hali bu şekilde. Özür dilerim ya size böyle bir şey olduğundan dolayı. Bu arada resmin çok tatlı oldu arkadaşlar. İnanıyorum buna. Arkadaşlar bugün günlerden pazartesi günü olduğuna göre her pazartesi ve pazar günleri yeni video gelecek arkadaşlar bu arada. Bu kanalımın ilk videosu olduğundan dolayı kısa olabilir, uzun olabilir. Tam olarak bilmiyorum. 4-3 dakika arası videolar çekmeye çalışacağım sizlere. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi kalemliklerimin olduğu çekmeceyi göstereceğim. Bunları hangi kalemlerimi nerede saklıyorum onlara. Arkadaşlar o çekmece bura. Sulu boyalar var işte. Pergel var. Aa, burası şu anda dağınık. Okuduğum kitaplar bu arada, o yüzden burada kitap gördüğünüzden dolayı. Gel arkadaşlar. Kapatıyoruz çekmeceyi. Arkadaşlar bu şekilde. Donut çok güzel oldu arkadaşlar. Yarın değil. Arkadaşlar Nasrettin Hoca çizimi gelecek pazar günü. Bam bam bam. Pazar ve pazartesi günleri yeni videolarım olacak demek oldu. Videolarımı beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.